En sevdiğini kaybettiğinde içim yanar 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 ya. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi.
Çok canımı sıktılar benim. Beni çok böyle ben fazla öyle şeye gelemem yani. Ben bu milletin çocuğuyum. Benim atalarım bu milletin için kanını dökmüş bir milletin çocuğuyum. Beni kabul etmek zorundalar. Beni ve benim gibileri. Dışladıkları müddetçe müthiş şarkılar yapacağım. Müthiş yapacağım yani. O kadar bilenmiş bir durumdayım.
İçim yanar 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 ah. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar.
Ben bunu söylüyorum. Hodri meydan diyorum yani. İnsanları aşağılamak yok. İnsana insanca değer vermek lazım. Aşağılamak istiyorlar yani. Arabesk bilmem ne şarkı bilmem ne işte ya. Tukaka falan gibi yani şeyler söylemek istiyorlar. Kendileri çok büyük müzisyenmiş gibi. Kendileri çok büyük bir besteciymiş gibi falan. Kendileri çok daha bir yorumcuymuş gibi falan gibi. Havalara giriyorlar. Yok, biz bir milletiz, bir milletiz. Milletimizi iyi bilmemiz lazım. Halkımızı iyi tanımamız lazım.
Ben senin hasretine alışamadım. İçimdeki kavgamla barışamadım. Uçup gitti mutluluk, kavuşamadım.